Bismillahirrahmanirrahim. Asker. Rüyada rütbeli olsun, olmasın, asker görmek şan ve şöhrete, askerle konuştuğunu görmek işlerinde zorluklarla karşılaşmaya işarettir. Bir şehire, mahalleye ya da herhangi bir bölgeye asker, askerler geldiğini görmek oraya yağmur yağacağına işarettir. Rüyada asker, askerler görmek müminler için zafer elde etmeye ve zalimlerden intikam almaya işarettir. Evet arkadaşlar. Rüyada asker görmek, asker mesela ben kendimi e, askerden geldikten sonra tekrar asker olduğumu görüyordum mesela. Bu da içindedir büyük ihtimal inşallah.